Şimdi. Alo. Ne diyorsun birader? Bana bak, şaka falan yapıyorsan benim tersim pistir ha. Benim tepemin tasını attırmayın. Harbi mi? Yapma ya. Tamam, hemen geliyorum ben.
Hepsi bu kadar mı ya Sabri? Bak daha güzel takımlar varsa yani getirmediysen ünlü bir düşünür demiş ki gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır demiş. Bak kalbimi kırarsın ama ha.
Abi vallahi hepsi bu kadar ya. Yemin ediyorum. Ayıp ediyorsun ama ya. Bak ama şu takım abi. Peder bunu çok özel diktirdi. Böyle 5 kere de giydi giymedi yani. Öyle kumaşı falan çok kalite abi bunun baksana.
Yapma ya.
Ha?
Oğlum ne bileyim sanki bunun dokuması falan bir eprimiş gibi lan.
Yok abi vallahi yemin ederim 5 kere giymedi abi ya. Vallahi Kur'an çarpsın ya.
Lan tamam oğlum ne emin edip duruyorsun? Tamam inandık. Bana yalan borcun yok yani değil mi?
Ne bileyim abi sen öyle yapınca yani.
İyi ya aslında bu fena değil ha güzel yani. Ama tabii Sinan Usta'nın bir elinden geçmesi gerek.
Hallederiz, hallederiz.
Eyvallah abim. E güzel tamam. Peki Sabri böyle hani kemerdir, ne bileyim cüzdandır falan. Böyle aksesuarlar varsa da çekinme yani alırım.
Abim kemer konusunda benim peder biraz ucuzcu. Ben o yüzden tavsiye etmiyorum yani sana.
Cüzdan?
Cüzdanı da kendi kullanıyor abi. Gece bir alayım dedim de yapamadım onu.
Abi yok oğlum yok ya. Hiç bulaşma işe yok gerek yok.
Bilmiyorum.
İyi ya tamam bunu alayım ben o zaman. Şş, kutuda ne var Sabri? Dur söyleme lan dur tahmin edeyim. Ayakkabı hissediyorum.
Doğru tahmin. Ama nasıl ayakkabı? Abi nasıl bir ayakkabı bu? Bak şimdi. Uf. Abi bunu peder çok özel bir yerden getirtti abi. Uzak bir yer böyle deniz aşırı bir yerlerden getirtti bu ayakkabıyı. Bu tabii bir kere giydi. Bunu şey aslında abi biz hani Ayşe'yi istemeye gelmiştik ya size. Hani düğün olurdu yani düğünde giyerim diye getirtti. Düğün olmayınca uyuz oldu herhalde. Bir daha da giymedi. Yani yeni yani bu.
Sıkma canını ya Sabri. Bunlar geçmişte kalmış şeyler oğlum. Takılmamak lazım.
Yani yine de boşanırsa buradayız abi.
Vay anasını be. Oğlum bak, bu ayakkabıların kaderinde düğünde giyilmek yokmuş demek ki öyle düşüneceksin. Bu ayakkabıların kaderinde iş dünyası görmek varmış oğlum. Plaza görmek varmış lan. Bunları alıyorum tabii.
Heh. Güzel eyvallah Sabricim. Bunlar bende.
Tamam abi.
Bak hakkını helal et ama ha.
Ayıp ediyorsun abi, al giy tamam ya.
Eyvallah. Şey yapalım. Ben benim takımı sana vereyim. Yani biraz bir elden geçirirsen 3-4 yıl çok rahat giyersin. Dur bakayım lan sana. Olur olur ha vallahi. 10 numara olur sende.
Sağ ol abi.
Sinan abi. Gel de şu işi bir halledelim be.
Geldim.
Heh, oradalar. Şimdi gidip konuşuyoruz. Sonra ben seninle yatmam, yanıma yaklaşma yapma. Bunu sen istedin.
Ben yolda gelirken düşündüm. Ve kütüphane olan odaya biz geçeceğiz, biz yerleşeceğiz. Bu kadar.
Ama orası da küçük. Oraya da kanepe sığmaz ki.
Nasıl ya?
Evet.
Şey yaparız o zaman. Bu ikiye ayrılan yataklar var ya, onlardan alırız. Onlardan alırız diyeceğim de sizinkiler de sorar. Şişme yatak. Şişme yatak alırız ya da artık eski usul yer yatağı yapacağız yani, ne olacak?
Bel fıtığı olayım yani.
Sana bencil dediğim için lafımı geri almak istiyordum ama sen gene izin vermedin.
Kaçma, konuşacağız.
Kaçmıyorum, çantamı bırakacağım. Bir de bu arada düşünürüm yani, belki aklıma başka bir şey gelir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?